Tamam.
Dur. Bak kaldır. Çek. Ağzına da küfür ama. İşte Muharrem söylemiyor. Durma hiç Muharrem şey yap. He? Tamam. Muharrem kesme sen. Bekle Muharrem.
Ya ne diyorsun? Çalışsan ne olur, çalışmasan ne olur mu adamlar? Sabahtan beri uğraşıyorlar. Ne dangalak adamlar lan, ne kadar provokatör adamlar ya adam.
Ali kapat.
İş yeri mi ya çalışsa ne olurmuş, çalışmasa ne olurmuş. Adamlar işte hizmet olsun yapıyor be, manyak ya.
Ne diyor?
Çalışsa ne olurmuş, çalışmasa ne olurmuş.
Bu mu?
İşte dangalağın biri ha. Ha, engelli geliyor bilmem ne olur mu yani sen sağlamsın diye. Çalışsa ne olur, çalışmasa ne olur. Her gelişte geveze bir şey söylüyor buraya. Gelme o zaman git başka yere.
Her şey eee, her insan bir engelli adayıdır.
Ya sırf muhalifler ha. Ha. Ya yani değil mi kardeş ya?
Tabii.
Dediği gibi de konuşuyor şimdi kendi Allah vermesin yani kendi başına geldiğinde ne yaparsın acaba? Elin ayağın her tarafın sağlam konuşuyorsun.
Ali o ara tık diye bir düşme yaptı orada.
Ne?
Ne? Resim mi çekiyorsun abi? Tamam.
Onun.